Merhaba arkadaşlar, bugün Brookhaven iki Brookhaven diyorum ama <clears throat> arkadaşlar Livetopia'ya gelen çok güzel bir güncelleme var biliyorsunuz ki bir devin evine giriyorduk arkadaşlar, fakat o gizemi çözememiştim ben. E arkadaşlar bunu nasıl yaptığımızı sorarsınız arkadaşlar. Burada bunu sulayarak arkadaşlar yapabiliyoruz. İnşallah şans sabah olmuyordur. Vay canına. Arkadaşlar bu gerçekten harika bir gizem. Ben bu gizemi çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Hadi bakalım. Aslında bunu akşam yapmamız daha doğru olur. Çünkü şu an sabah oldu. Yeniden yaratmak. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunu. Sonra şuraya bir fil var ya arkadaşlar. Onun yanına gitmeniz lazım. Ee, gördüğünüz gibi şunun bu file işte çıkacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar filin yanında bilin bakalım ne var. Burada arkadaşlar anahtar var. Bu gizemi çözdük arkadaşlar. Arkadaşlar bu gizemi çözdük ve gerçekten bunu bulmak için çok uğraştım ve sonunda bulduk. Orada bir kasa vardı. Oradaki kutuyu açacağız ve bakalım içinde ne var bakacağız. Ama neredeyse sabah olacak, o yüzden hızlı olmalıyız arkadaşlar. Hatta ben şuradan bunu kullanayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar galiba öğleden sonra altı yaşasın. Yaşasın, çok güzel bir zamana geldik. Akşama denk geldik arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle bombayımızı alalım biz. Retinoid. Tamam, harika. Şimdi gidebiliriz. Hızlı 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 hemen göstermek istiyorum size arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Ben de çok heyecanlandım. Kasanın içinde ne var arkadaşlar bakmadım. Çok merak ediyorum ne olduğunu şu an. Bakın burada bir jöle var. Bu sizi zıplatıyor burayı da. Haberiniz olsun. Bu arada masanın altında mesaj veriyor bize. Saat on iki sıfır sıfır. Horoz ötünce bir şey bir şey diyor. Ve buradan çıkmak çok zaman alıyor arkadaşlar, bir bilseniz. Şuraya bir halı var. Onun altında bir şey var mıdır? Bakarız sonra.
Oranın gizemini bulduk arkadaşlar gerçekten. Şu an anahtarla gidiyorum. Ve çok sabırsızlandım şu an. Hemen bakmak istiyorum. Bir saniye bile beklemek istemiyorum. Ay burada ip var. İnşallah bizi bağlamaz bu böyle. Bununla. Biliyorsunuz arkadaşlar şurada bir anahtarlı bir kasa vardı. Arkadaşlar büyük gizemin sonuna geldik. Açtım. Ne var içinde? Wow, para. İnanmıyorum, para var. Şunları yok et, yok et, yok et, yok et. Ay aldım, para aldım, para aldım. İnanmıyorum, para aldım. Çok merak ediyorum. Para aldım. Yaşasın. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Gizemi çözdük arkadaşlar. Gizemi çözdük. İnanmıyorum. Yok artık. Anahtarın yerini bir tane YouTuber göstermişti bu arada. Ama içinde ne olduğunu ilk defa ben gösteriyorum arkadaşlar. Dünyada ilk. Çok mutluyum be. Bugün bunu göstermiştim. Biraz kısa bir video oldu. Ama olsun, bilgilendirici. Hoşçakalın ve bay bay. Durun, kalp çizemedim.